Cilt lekelerinin en önemli nedenlerin başında güneş geliyor. Yani güneşteki ultraviyole geliyor aslında. Ama güneşle birlikte birçok etken lekede artış yapabiliyor. Mesela güneşle birlikte ağızdan aldığımız bazı ilaçlar lekelerde artış yapabiliyor. Özellikle bazı antibiyotikler, tetrasiklin veya bazı ağrı kesiciler, bazı hipertansiyon tedavilerinde kullandığımız ilaçlar güneşle birlikte reaksiyon yapınca lekelerde artış yapabiliyor. Bu birinci etkendir. Yani birinci etken aslında güneştir. İkinci etken güneş ve ağızdan aldığımız bazı ilaçlardır. Üçüncü etken güneş ve hormonal düzensizliktir. Mesela hanımlarda adet dönemlerinde çok fazla görülmese de hamilelik dönemlerinde hormonal düzensizlik olduğu için hormonal düzensizlik artı güneş melazma dediğimiz yüzde yüzün değişik bölgelerinde lekelerin oluşmasına neden olabiliyor. Genetik olabiliyor. Genetik olabiliyor. Beşinci neden de yanlış yapılan bir müdahale varsa o yanlış yapılan müdahalenin üzerinde güneşe çıktığı zaman yine lekesi oluşabiliyor. Mesela yanlış yapılan bir lazer epilasyondan sonra, hatta yanlış yapılan bir ağdadan sonra veya bayanlarda özellikle ağda ve ip kullandıkları için o bölgede herhangi bir tahriş, herhangi bir yanık oluşturursa, onun üzerinde güneşe çıktırarsa lekelerde artış olabiliyor. Demek ki beşinci neden de hemen hemen yanlış yapılan kozmetik müdahalelerdir. Veya bazen yanlış yapılan kozmetikler bile, dışarıdan sürdüğümüz doğru olmayan bazı kozmetikler bile güneşte reaksiyon verip leke oluşmasına neden olabiliyor.